Sihirbazlık yapmama hoş geldiniz. Evet, bugün sihirbazlık yapacağım. Evet. Televizyonda açık neyse. Kapatmamışım. Şimdi bir tane sihirbazlık malzemesi alırım. Mesela bir sürü şey var ama şapkamı takmadan olmuyor bu işler. Şapkamı takayım ilk önce. Sopamı da alayım. Sopa. Bir tane de bir şey var. Şimdi bunları öğretmeyeceğim. Tabii bu videoya 20 like gelirse öğretirim. Kalp. Like <laughs> artık alışmışız YouTube'a. Evet, şimdi şöyle elimde iki tane halka var. İki halkanın da boş. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok halkalarda. Gördüğünüz gibi. Bu halkalar, hatta bir tane ip alayım. Bir tanesini alayım şuradan. Şapkayı aldım, al. Git. Bir tanesini aldım. Şöyle küçük bir tane aldım. Bunu takıyorum. Bunun içine takıyorum. Taktıktan sonra bunu alıp buradan çevireceğim ve bu çıkacak. Çıktım. Evet, bu da burada. Bu da böyle bir sihirbazlık işte. Bu böyle bir sihirbazlık. Bu arada hiçbir şey yok. Evet, öbürüne geçelim. Öbürünü ben bir bulayım, geliyorum. İkinci sihirbazlığına. Bu arada Baran çok istiyormuşum. Çok diyorsun ki bunların Emir'in videosunun altına yazmışsın benim. Baran'ı da aşağıya kanalımı koyarım, etiketlerim. Bakın şu kartı görüyorsunuz, değiştirdin demişsin. Alttan hiçbir şey değiştirmedik. Baran gözünün önünde yapacağız kankam bak. Bunu koyuyorum Barancığım. Şöyle koyuyorum. Havada yapıyorum. Parmağımı şıklattığımda olacak. Ve yok oldu. Ve bu sihirbazlığın sırrını açık böyle göstereyim ama inanmazlar. Bu sihirbazlığın sırrını açıklayayım mı? Açıklasam mı? Yok, açıklamayacağım. Çünkü bu benim... Ah, bu geldi. Bu hiçbir şey yaramıyor. Neyse. Bu sihirbazlığın sırrını açıklamam için 20 like gelmesi gerekiyor. Tamam. 20 like gelirse sihirbazlığın sırrını açıklayacağım. Dur, geri getirme de var. Şunu bir kere parmağımı çıtlattığımda geri geliyor. Göstereyim kart düşmesin. Anladın mı Barancığım? Yani hiç değiştirmiyoruz. Yerden alıp değiştirmiyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Şimdi öbürüne geçelim. Şimdi öbürüne geçiyoruz. Şimdi avucum tamamen boş. Hem de şöyle bir tane küçük bir şey var. Bunun sihirbazlık sırrı bu malzemeyle yapılıyor. Az önce gösterdiklerimle malzemeyle yapılıyor. Ama evde yapılacak istiyorsanız onları da ayrı bir seride çekeceğim. Evet, şimdi bunu avucumu açıyorum gördüğünüz gibi. Ve bunu içine koyuyorum. Şu şeyi.
Ve bunu üflediğimde yok oluyor. Ve size avucumu göstermemi istiyorsunuz ve sallayınca zaten yok oluyor. Bunu nasıl geri getirdiğini biliyorum. Şimdi yeniden geri getireceğim ve ellerim tamamen boş ve avucumu açıyorum yeniden. Ne gerçekten düştü. Ya bu sihirbazlığımız da böyleydi. Evet. Yok olmuyor. Daha özel gücümü kaybettim. Neyse. Daha var mı sihirbazlık? Bir sürü var ama hepsini ayrı bölümlerde yapacağım. Bugünlük de böyle olsun. Dur bir tane de küçük bir şey yapayım hadi. Çok güzel. Ama böyle büyük bir sihirbazlık yapmayacağım yani. O sihirbazlığı herkes anlar. Bir dakikadır küçük dediğim şu sihirbazlık. Şunu mavi görüyorsunuz değil mi? Bunu rengarenk çevireceğiz. Evet, rengarenk. Bunun düştü. Bunun sırrını herkes anlayacak zaten. Yani söylememe gerek yok ya. Yani herkes anlamıştır. Lan çıkma. <laughs> Çıkmıyor. Olmadı. Daha düştü. Bir daha deneyelim o zaman. Çıkıyor mu çıkmıyor mu diye. Çık lan. Çıksın oğlum. Niye çıkmıyor bu ya? Ya böyle çıktı. Çıkmadı. Aslında bunun sırrını hemen açıklayayım ya. Zaten ben görmediniz galiba. Bu delikti. Böyle yaptığımda herkes anlamıştır zaten. Öbürüne geçelim, öbürü. Bir tane sihirbazlık daha yapacağım. Defne sesi ya da Defne buraya gelebilir. Onun adına özür diliyorum. Şimdi elimde şöyle deste kartı var. Bir tanesi de içinden mavi. Mavi alalım, mavi, mavi. Gözleri. Evet. Mesela düşünün, bir tane insan var. Mesela ben görmeden bir tane kart çekti. Hiç fark etmez bu arada. Dursun bir karıştırayım. Herkes görsün. Karıştırdım. Bu kart döndü, o yüzden bu kartı alacağım. Bu kart hangi kart bakalım. Ben bakabilir miyim? Bakamam. O yüzden bu kartı desteğe alıyorum. Bu kartı buraya koyuyorum. Kesinlikle desteğe bakmıyorum. Destede bir sürü kartı var. Ama ben bunlardan bir tanesini seçtim ve o kart şu anda hangisi? Ben yarısını desteğini ayırmıştım. Ay evet, Defne sesi özür dilerim demiştim. Defne burada. Hangi kart bulamadım. Neyse boş verin. O kart bu kart mı?
Evet Defne var. 6 kaç ya? O kadar kesin 6 kaç? 6 kaç?
Bu ne?
Bilmiyorum abicim. Onları gösterme. O sihirbazlık malzemesi. 6 kaç? Evet çözemedik.
Bu ne abi?
Onları gösterme. Az önce yaptığım bir tane sihirbazlık. Ama şöyle tutunca çok güzel oluyor. 6 bir şey. Video izleyince öğrenirim ama. Tahminlerime göre şuradan bir tane alayım. 6. 6 ne? Kesin bu. Evet. Ne olduğunu bunu unuttum. Bu neydi?
Hokus pokus gel.
Kupa mıydı? Hokus pokus gel. <laughs> Gel.
Gelmedi.
Defne şunu yapıyor. Ver abicim onu. Şunu yapıyor. Ver.
Hokus pokus gel.
Geldi. Gel buradan. Ondan sonra bunun içine koyuyorum. Yok olacak. Yani bunu da az önce sihirbazını yaptığıma göre.
Gel. Gel. Ne?
Evet.
Gel. Gel diyor.
Herkes bunun sihirbazını anladı galiba. Hayır. Böyle döndürüyordum zaten.
Hokus.
Evet. Hokus pokus bu kadardı.
Pokus gelme.
Evet bu kadar sihirbazlıklarım. Bir tane şapka var. Şapkayı öğretmem istiyor musunuz? Neyse. Tavşan çıkarmayı şapkadan istiyor musunuz? Öğretirim. Şapkam da yırtık ha. Evet. İçine şöyle bir şey. İçine şöyle bir şey koyuyorum. Evet. Bunu yok edeceğim öyle bir şey. Yok oldu. Şöyle göstereyim.
Ben de buradayım arkadaşlar.
Oradaki yok oldu. Evet. Ondan sonra Defne de burada. Kız dur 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 dur. Video değil bu. Bu TikTok. Üflediğimde geri gelecek. Orada ben alacağım. Size göstereyim.
Merhaba TikTok.
Şöyle gördüğünüz gibi aldım. Bunların hepsini bir seride gösterdim işte. Gereksiz. Evet. Defne TikTok bu kadar uzun bir şey çektik. Emeğimizin karşılığını verin ve Defne'ye de bizim için bir kalp atın değil mi? Ve bizi takip edin. Hadi görüşürüz. Görüşürüz de.
Evet.